Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Buhari dersi. An Enes'in radıyallahu an kâle kânet Ümmü Süleymin fi's-sakali ve enceşehu gulâmun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem yesuku bihinne fekâlen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ya enceşu rüveydeke sevkake bil kavarir. Enes radıyallahu anh rivayet etmiş. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'la beraberdik. Ümmü Süleym deve üzerinde ki yükler içerisinde bulunuyor. Ümmü Süleym annemiz yükler içerisinde bulunuyormuş. Başka kadınlar da varmış. Develerin üzerindelermiş. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem kölesi Enceşe de onların develerini sürüyormuş. Peygamber aleyhissalatü vesselam ey Enceş yavaş ol demiş. Sürüp götürdüğün cam şişeleri. Kadınları cam şişelerine benzetmiş. Camlar gibi kırılabilir. Develere nazik ol, nazik sür, yavaş sür. Yukarıdaki cam şişeleri kırılmasın. Yani kadınlar zarar görmesin demiş. Cam şişelerinden maksat nazik yapılarından dolayı kadınlardır. Enceşe develeri süratli sürdüğünden deve üzerindeki kadınlar rahatsız olmuş. Bunun için yavaş sürmesi istenilmiştir. Hadisin zikredilmesindeki maksat bir şeye kinayeli lafızlar kullanılabileceğini belirtmek içindir. Her şeyin güzeli güzeldir, çirkini çirkindir. İslamiyet'te güzelin kullanılmasına izin verilmiştir. Kinaye de bunlardan biridir. Kinaye kullanılabilir. Ama güzel kinayeler, güzel benzetmeler kullanılabilir. Burada kadınlar nazik yapılarından dolayı cam şişelerine benzetilmiş. Kırılabilirler demiş. Yavaş ol demiş. O develeri süren köleye. Cenab-ı Hak hepimize merhametiyle muamele etsin. Amin.